Şu dakikalarda e, geliyor bir açıklama yapması bekleniyor. Toplantı saat on yedi sıralarında başladı. Yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu davetinde e,
Arkadaşlar bizim evet toplantımız mutat toplantılarımızdan biz zaten dönem dönem Bankalar Birliği Başkanımızın başkanlığında B D D K Başkanımız, Banka Genel Müdürlerimiz bir araya gelip durum değerlendirmesi yapıyoruz.
Verimli bir görüşme oldu mu?
Güncel değerlendiriyoruz. Daha önce de yapmıştık. Bu da o toplantılardan bir tanesi. Dolayısıyla bankacılık sektörümüz çok güçlü ee, ve e, genel değerlendirmelerimiz de bu yönde. Banka genel müdürlerimiz de e, karşılıklı birbirlerimizi bilgilendirdik. E, iyi bir görüşme oldu. Olumlu e, bir hava içerisinde e, çok e, faydalı bir bilgilendirme oldu. B D D K Başkanımız yine e, toplantıda. Zaten normalde de biz devamlı ilişki ve iletişim halindeyiz. Dolayısıyla herhangi bir e, problem yok. Çok güçlü bir iletişimle bankacılık sektörü Türkiye'de ve dünyada en iyi, en başarılı sektörlerden bir tanesi olarak e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Efendim bugünkü toplantıda gündemde neler vardı?
Teşekkür ederiz. Genel genel değerlendirmeler her zaman olduğu gibi Türkiye'nin e, ekonomik e, gelişmeleri, bankacılık sektörüyle ilgili işte yeni bir e, yıla giriyoruz. Yeni bir e, yıl öncesi, yılın değerlendirilmesi, bankacılık sektörünün e, değerlendirilmesi, Merkez Bankası B D D K'dan karşılıklı olarak görüş alışverişleri, bunlar konuşuldu. Her zaman olduğu gibi çok değişik bir şey yok.
Efendim, döviz kurunda dalgalanma yaşanıyor biliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bununla ilgili bir konu geldi mi gündeme acaba?
Arkadaşlar genel değerlendirme, genel şey bilgilendirme içerisinde bunların hepsini konuştuk. Ee, her şey kendi içerisinde zaten konuştuk arkadaşlarla.
Faiz indirim.
Ee, bilgilendirdik. Faiz indirimleri olsun, diğer konularla ilgili. Sektör, Merkez Bankası, B D D K birbiriyle çok uyumlu bir şekilde, çok güçlü bir şekilde e, iletişim içerisindedir ve e, karşılıklı olarak da dediğim gibi e, dünyanın en başarılı sektörlerinden biri olarak bankacılık sektörü e, bu işi yönetmektedir. Bu değerlendirmeyi zaten normal süreç içerisinde yapıyoruz. Yine aynı değerlendirmeleri, karşılıklı görüş alışverişlerimiz, taleplerimizi, taleplerini değerlendirip her zaman olduğu gibi süreç içerisinde de bunları yerine getiriyoruz, getireceğiz. Herhangi bir problem yok, herhangi bir sıkıntı yok.
Yarın, yarın toplantının bir ikincisi yapılacak.
Teşekkür ediyorum. Yok.
Normal. Yani arkadaşlar B V K, e, Bankalar Birliği'nin galiba süreç içerisinde bu toplantılar daha önceden ayarlanan toplantılar. Yani böyle bir e, gelişmeye olağanüstü bir toplantı değil. Onu öncelikle ifade edelim. Daha önceden de planlanmış olan, e, daha sonra da yapacağımız toplantılardan bir tanesi. Daha önce de yaptık. Dolayısıyla bu aynı şekilde.
Efendim analistler e, kurdaki yükselişin bankaların karlılığında değişime e, yaratacağını söylüyorlar. Hisselerde bazı downgrade'ler yaşandı. Bankaların sizden bir isteği oldu mu? Kısa vadede para politikasında e, geçen hafta yaşanan kur oynaklığının e, bir değişime yol açacağına dair bir emare var mı?
Arkadaşlar hepsini konuştuk. E, bankacılık sektörü şu an Türkiye'nin en güçlü sektörlerinden bir tanesi. E, dünyada da hem N P L oranlarıyla hem öz kaynak karlılığıyla hem sermaye yapısıyla e, müşteri değerliğiyle dünyanın en iyi sektörlerinden bir tanesi. Dolayısıyla yaşanacak, yaşanan volatilitelerin üzerinden gelecek bir sektörümüz var. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı yok. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Tamam.
Teşekkür
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.